Tamam, dur. Vereceğiz. Tamam vereceğim. Dur az bir, dur. Gel. Gel. Piş, piş, piş. Gel gel. Bak bu sefer. Aa, <laughs> çantamı kafana geçirdin. Dur. Tamam gel. Geçen ben bunu görmüştüm. Mamasız yakalanmıştım. Ama şimdi yanımda mama var. Ay canım, piren de var senin ama. Afiyet olsun tatlım. Bugün de 10 tane canın karnını doyurduk hemen hemen. Aferin kuzuma. Aferin. Heh. Canım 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 canım. <laughs> Sarı şeker seni.